Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil Alemin. ve vesselamu ala Resulüne Muhammedin. Ve ala alihi ve sahbi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Her Müslümanın bildiği, dilinden düşürmediği, her hayırlı işine başlarken okuduğu bir zikir ve duadır. Bismillahirrahmanirrahim ne demektir diyecek olsak, Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla diye manasını söyleyemeyecek kimse yoktur. Peki sadece bu kadar mı? Bismillahirrahmanirrahim demek sadece Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla demekten mi ibaret? Elbette sadece o kadar değil. Önce Bismillahirrahmanirrahim'in kelime manasını kısaca hatırlayıp Sonrasında nasıl bir anlam yüklememiz gerektiğinden bahsedelim. Allah'ın isimlerinden Rahman dünyada kullarına müslüman olan, olmayan ayrımı yapmadan acıyan demektir. Rahman olan Allah tüm kullarına rızık verir, şifa verir. Yağmur yağdığında topraktan başak çıktığında, ağaçtan meyve olduğunda Müslüman olana da olmayan da rızık olur. Hastalık aynı, devası aynı olan ilaç olunca ilacı Müslüman olan da içse, olmayan da içse şifa olur. Allah'ın isimlerinden Rahim ise kulları içerisinden sadece Müslümanlara ahirette acıyan demektir. Bir kul dünyada Allah'ı Rahman bilirse ahirette de o rahmeti rahimiyet olarak bulur. Bismillahirrahmanirrahim demek, ben bu başladığım işe Allah'ın adıyla, Allah adına, Allah için başlıyorum. Yaptığım bu işte Allah'ın yardımını, bereketini ve işi sonlandırdığımda onun il adıyla başladığım için mükafat olarak dünyada rahmetini, ahirette rahimiyetini Bekliyorum demektir. Müslüman her işine Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlar. Müslüman her hayırlı işine Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlar demiyoruz. Çünkü Müslümanın hayırsız işi olmaz. Allah muhafaza mesela iki kadehini yudumlarken Bismillahirrahmanirrahim diyen biri İslam dairesinden çıkmış olur bir işe başlarken Bismillahirrahmanirrahim demek her an Allah'ı hatırlamaya vesildir. Her an Allah aklı olan kişi yapacağı işte rıza ilahi olması için gayret eder. Bunun mükafatını da hem dünyada hem ahirette alır. Yaptığı iş en basit bir fiil bile olsa rahmete vesile olur. Uyurken, uyanırken, ayağa kalkarken, otururken, yemek yerken ve daha ne kadar gündelik iş olursa olsun her iş sevaba vesile olur. Müslüman, hayatını Allah'ın rızasına uygun ve onun koyduğu helal-haram sınırlarında yaşamak gayretindeki kişidir. Bismillahirrahmanirrahim bunu Müslüman'a hatırlatan uyarıcıdır. Bismillahirrahmanirrahim diyen Müslüman o mübarek kelimeyi dediği anda kim olduğunu ve ne yapması gerektiğini hatırlamış olur. Teşbihte hata olmasın. Üzerinde üniforma olan bir asker ya da polis üzerinde üniforması varken yaptığı hareketlere ziyadesiyle dikkat eder. Çünkü bilir ki yaptığı hareketler sadece şahsını değil, taşıdığı makamı da bağlar. Sokakta yanlış bir hareket yapacak olsa onu görenler bir asker, bir polis şöyle yapmış diyecekler. Yaptığı iş koskoca bir teşkilata mal edilecek. Aynı şekilde bir işe başlarken Bismillahirrahmanirrahim diyen kişi şunu atılacak. Ben Müslümanım. Yaptığım, başladığım bu iş bir Müslümana yakışır olmalı. O iş ister ticaret olsun, ve o doğrultuda bir haram ürün satılması ya da bir müşterinin zarara sokulması önlenmiş olsun. İsterse kimsenin görmediği bir yerde yürürken böyle yere çöp atmak olsun. Evden çıkarken Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayan Müslüman ben bu yolda Müslüman kimliğiyle yürüyorum diye aklında tutar ve ona göre hareket eder. Her işimizde Bismillahirrahmanirrahim demeyi terk etmezsek sürekli Allah'ı zikretmiş oluruz. O güzel zikrin manasını aklımızda tutarsak ve her işimizi Allah'ın rızasına uygun yapmaya gayret edersek hem disiplini hareket ettiğimiz için hem de Allah'ın inayetiyle başarıya ulaşırız. Kur'an-ı Kerim'in nazil olmaya başladığında Cevail ilk ayet olarak ikra yani oku dediğinde Peygamberimiz Aleyhisselam ben okuma bilmem demişti. Bunun üzerine ikinci ayet Bismi Rabbi kellezi halak yani seni yaratan Rabbinin ismiyle oku diye devam etti. Yani bir Müslüman Allah'ın adı ile Allah adına okumaya başladığında olaylara kainatta Allah namına bakar. İşte, hadiselerin arkasında yatan hikmeti, yaratıştaki müthiş kudreti, ve kuvveti görür. Rabbimiz de Bismillahirrahmanirrahim zikriyle yaşayıp ilahi yardım ve beketle geçen bir ömür nasip etsin. Amin. Velhamdülillah.